Merhabalar.
Merhabalar.
Geçtiğimiz günlerde Portekiz D yedi vizesinden bahsetmiştik. Genelde emeklilerin ve pasif gelir olanların yararlanabildiği bir vize türüydü.
Hı hı. Hı hı.
Ama genç arkadaşlarımız diyor ki benim pasif bir gelirim yok. Ben Portekiz'e iş kurmak istiyorum. Portekiz'de yaşamak istiyorum. Bu kez hangi vize türüne başvurmaları gerekir bu arkadaşlarımızın?
D iki yani yatırımcı vizesine eğer iyi bir iş planınız varsa, gelirinize de güveniyorsanız D iki yatırımcı vizesini öneririm. Tabii ki de bunun bazı şartları var. Örneğin sermaye iş koluna göre beş ila on bin euro arasında değişen bir sermaye isteniyor. İyi bir adli sicil, yani temiz bir adli sicil. Onun haricinde de gerisi oldukça kolay. Çünkü tek yapmanız gereken Türkiye'deki başkonsolosluğuna başvurarak D iki vizesini alma.
Kaç ayda sonuçlanır?
Ortalama iki üç ay içerisinde sonuçlanıyor. Yani kısa sürüyor süreç, çok da uzun değil. Ardından da Portekiz'e giderek ev kiralamanız gerekiyor elbette. Ardından gerekli makamlara başvurarak oturum izninizi alıyorsunuz.
Tabii oturum izni başvuru yapması gerekecek.
Tabii ki de öncesinde zaten bunu yapmış olmanız gerekiyor. Dediğim gibi yedi, ortalama beş ile on bin euro arasında sermaye iş kolunuza göre değişir. Ancak benim önerim, hani evet evden çalışıyorum, bir gelirim var, düzenli de bir gelir bu. Tabii ki de iş, sizin işinize hani Portekiz'de yaşamak yarayabilir. Çünkü biliyorsunuz ki D yedi tipi vizesiyle başvurduğunuzda çalışamıyorsunuz. Ancak D iki tipi vizesiyle Portekiz'e gittiğinizde çalışma imkanınız da oluyor.
Tabii ki bir iş yeri açarak bir gelir elde etmeleri söz konusu oluyor.
Hı hı. Aynen.
Kalıcı oturum izninde de yine beş yıl şartı var sanırsam.
Elbette. Zaten ilk başta size iki yıllık bir oturum izni veriliyor. Ardından bu süre üç yıl daha uzatılıyor. beşinci yılın sonunda da hani kalıcı oturum iznine başvurabiliyorsunuz. Bazı kaynaklarda vatandaşlık da söyleniyor ama benim bildiğim kadarıyla, yani araştırmalarımın doğrultusunda genelde İspanya gibi Portekiz'de on yıllardan vatandaşlığın yolunu açıyor. Bunu da bilmenizde fayda var.
Peki vermiş olduğum bilgiler için teşekkürler. Herhangi bir sorusu olan yorum kısmından yazabilir mi?
Elbette yardımcı olmaya çalışırız.